Merhaba arkadaşlar, ben hocanız Orijinal Matematik Yayınları'nın iki bin yirmi dört T Y T Soru Bankası çözümlerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Temel kavramlarda Ö S Y M tarzı sorular barındıran temel kavramlarda altıncı testte kalmıştık. altıncı testin çözümlerini beraber yapalım isterseniz. Şimdi şöyle bir yaklaşalım bakalım neler çıkacak karşımıza. Şimdi diyor ki bize altı, yedi, sekiz, dokuz, on kümesindeki sayılar oklar yönünde küçükten büyüğe doğru satır ve sütundaki sayıların toplamı eşit olacak şekilde yerleştirildiğinde biz bu beş tane rakamı buraya yerleştiriyoruz. Ve buna göre nasıl oluyor? Küçükten büyüğe, değil mi? Soldan sağa şekilde oklar yönünde sütunlar ve sayıların toplamı da eşit oluyor. Hmm. Şimdi o zaman mesela altı, yedi, sekiz, dokuz, ha, bak olmadı, gördünüz mü? Yani ben en küçük iki rakamı buraya yazmam lazım. Yani en küçük iki sayıyı buraya yazmam lazım. Mesela buraya altı yazarsam o zaman buraya yedi yazmam lazım. Mecbur. Başka çıkış yolu yok. sekiz buraya gelecek. dokuz ya da on böyle olacak. Ya on böyle oldu ya on böyle oldu. Yani sekiz ortada kalacak. sekiz ortada kaldı. Şimdi altıyı buraya yazarsam bence o kaçı buraya yazalım? onu buraya yazalım, dokuzu buraya yazalım. O zaman böyle de böyle de aynı olmuş olacak. Neden öyle bir şey yapıyorum? Şimdi mesela altı yazdım ya. Küçükten büyüğe gidecek ya. yediyi buraya yazsam buraya ne yazacağım? Yani şu arkadaş iki sayıdan, şu ikisinden otomatikman büyük olmalı. Şu ikisinden de küçük olmalı. O zaman buraya sekiz kaldı. O zaman buraya altı yazarsam buraya da yedi yazayım. Belki kendi aralarında yer değişir. Zaten onu sormak istemiyor. Yani onlar kendi aralarında yer değişecekler yani. O işlemi yaptığınızda hangisini yazarsanız yazın sonuç doğru çıkacak. Verdiği, yani istediğine göre. Burası altı olsun, burası yedi olsun. Tamam mı? Burası yedi, burası altı. Şimdi o zaman hani toplamlar eşit olsun ya. altı ile on, yedi ile dokuz. Evet, burası on, burası da dokuz olsun ki ne olsun? Toplamlar eşit olsun. Bakın şöyle oldu. altı, on, on altı yaptı. Burada da şurası yedi, şurası da dokuz, on altı yaptı. İki türlü de eşit çıktı. Şöyle de kaç yapıyor burası? yirmi dört. Böyle de yirmi dört yapıyor. Peki A neymiş? Hadi bakalım. C altıymış. B yediymiş. A onmuş. D de dokuzmuş. Ha, bu ikisi kendi arasında yer değişebilirdi. Zaten biz de öyle demiştik. Bu ikisi de kendi arasında yer değişebilirdi. Evet, biz de öyle dedik. Bir şey değişmiyor yani. on dokuzdan kaç çıkarıyoruz? on üç çıkarıyoruz. Kaç kalıyor? altı kalıyor diyebiliriz. Bu da ilk sorumuzun çözümü arkadaşlar. Tamam. Orada bir akıl yürütme yaptık aslında. Şimdi bu PlayStation'daki tuşlar değil mi bunlar?
Aşağıda kare, yeşil ve daire sembollerinin yerine çember sembollerin yerine bir, iki, dört kümesinin farklı birer elemanı yerleştiğinde eşitlikler sağlanıyor. He. İkisi aynı sayının toplamı bu ikisinin çarpımı eşit. Yani iki ile ikidir orası. Başka olur mu ki? iki, iki, dört, iki çarpı iki, dört. Evet. Bu iki olur. Şurası iki. Şimdi burada ne oldu? Bunu buna böldün. E bu aslında bölmede etkisiz eleman gibi bir şey. Aynı sonucu verdiğine göre demek ki yuvarlakta bir geldi. O zaman buna da dört kaldı. O zaman bu iki, bu bir, bu da dört. Kaç çıkar bizim sorumuzun cevabı? Ceyhan çıkar diyebiliriz. Evet, evet olur. Geldik üçüncü sorumuza. Aşağıdaki geometrik şekillerden her biri bir, iki, üç, dört, beş kümesinin farklı üç elemanı temsil etmektedir. Farklı üç elemanı temsil ediyor. A. Hmm. A'nın alabileceği en küçük tam sayı değerine eşit olduğunda A'nın alabileceği en küçük tam sayı değeri. Bir daha söyle. Tam sayı değeri. Bir daha söyle. Tam sayı değeri. İnanmıyorum. Bir daha söyle. Tam sayı değeri. Negatif niye olmasın lan? Negatif olsun. Yani nasıl olsun? Bu beş olsun. Bu üç olsun. Bu dört olsun. Şimdi problem şurada. Evet, üç dört güzel gider. Evet evet üç dört iyi oldu. Yani çarpımları büyük çıksın diye düşündüm de o yüzden. O zaman ne oldu? A alabileceği en küçük tam sayı değerini aldığında eksi beş aldı değil mi? Aldı. O zaman ne yaptı? Bu dört, bu üç, bu da beş. on iki, on yedi. Şimdi burada önemli olan şey şu arkadaşlar. A'nın en küçük tam sayı değeri aldığında net yargı. Tamam mı? Yargımız şu. A en küçük tam sayı değerini alacak bir kere. Ondan sonra sen ifadesinin en büyük değerine gideceksin. Yani şöyle, benim bunu amacım en büyük çıkarmak değil yani. Bunu en büyük çıkarmaya çalışsam buraya beşi yazardım, dördü yazardım. Anladın mı? dört beş yazardım. Ama A en küçük iken bu ifadenin alabileceği, yani şunu yapamayız biz. Şuna dört, şuna beş, şuna üç, şöyle bir şey diyemeyiz. Bu işlemin sonucunda A en küçük tam sayı değerini almıyor. Yine bir tam sayı değeri alıyor, küçük tam sayı değeri alıyor ama en küçüğünü almıyor. Önce A'nın en küçük tam sayı değerini aldığını garantileyeceğiz. Ondan sonra o duruma göre o şartı yerine getiren ihtimallerden en büyük olanları bulacağız. Tamam? Onun bir ters köşesi var bence o sorunun. Hata yapan olmuştur o soruda. Geldik X, Y, Z birer doğal sayı olmak üzere bir aracın deposunda şekil birde gösterildiği gibi üç x litre benzin vardır. Tamam, üç x tam buradayken üç x gösteriyor. Araç bir miktar yol gidiyor. Tabii benzin bak şey yapmaya çalışmış. Doludan boşa, yani azalıyor. Anladım.
Araç bir miktar yol giderek Y litre benzin harcadığında, Y litre benzin harcadığında Z'ye geliyor. Yani üç x'ten yazabilirsem üç x'ten Y litre benzin harcadığında eksi Y eşittir Z'dir diye bir anlam çıkarttık. Bu bir. Buna göre şekildeki gibi L benzin kalıyor. Z kalıyor. Tamam. Buna göre aracın deposu X, Y, Z litre benzin olduğunda yakıt göstergesi aşağıdaki hangisi gibi olabilir? He, şunu şuraya atalım. O zaman üç x nedir? Y artı Z'dir. Buna benzer bir soru önceden karşılaşmıştık. O zaman Y ile Z'nin toplamı x'in üç katı. E, x, y, şimdi şurası ne oldu? üç x oldu değil mi? Bir x'imiz var. Bir üç x'imiz daha var. Toplam ne yaptı o zaman? dört x yaptı. Demek ki bizim depomuzdaki benzin miktarı dört x, yani dördün katı olabilirmiş. Var mı kestirdiğiniz gözünüze? Ben bunu kestirdim. Doğru cevabımız ne gelir? elli iki. dörde bölünebilecek bir şey gelecek. Çünkü x, y, z ne arkadaşlar gördüğünüz gibi? Doğal sayı. Tamam. Anlaştık. Şimdi geldik beşinci sorumuza. Şimdi ne yapmış? A, B, C, M ve H birer pozitif tam sayı. Tamam, böyle bunlar prizma herhalde değil mi? Kare prizma. Tamam. Tamam peki. Yani üç tane mesela ne bir okuyalım şurayı. Şekil birde üst üste konmuş blokların yükseklikleri eşittir. Yani üç A artı M eşittir M artı iki B'den B'ler giderse üç A eşittir iki B gelir. Şimdi bu birincisi. Şimdi şurada da herhalde şekil ikidekiler de üstte eşit. O zaman oradan da ne diyelim? M artı B eşittir iki C artı M. Şunlar gitse B eşittir iki C gelse. Şimdi ne oldu? üç A eşittir iki B, B eşittir iki C. Buraya kenara çekelim onu. üç A eşittir iki B, B eşittir de iki C. Mesela C bir olsa B iki olur. Ama burada da bu iki olsa bu üç olur. Şimdi burada tersten yazıyoruz ya katsayıları. Şöyle yapalım. Ortak olanı dengeleyelim. Şimdi burada B ikisinde de var. O zaman bunu altı yapalım. Bu altı olduğunda iki ile genişlettim. Bu dört oldu. Gerçekten üç kere dört on iki. iki kere altı on iki. Bunu altı yaptığımda bu da üç oldu. Yalnız biz bunları kat hesabı yapacağız. Şu ana kadar ben değer veriyormuş gibi düşündünüz. Ama onu ben kata çevirdim şimdi. dört kat, altı kat, üç kat diye işlem yapacağız. Buna göre şekil üçün yüksekliği en az olan yüksekliği olan h en az kaç birimdir? Bu arada bunlar hepsi tam sayı değil mi? Pozitif tam sayı. Tamam, ona dikkat edelim. Yoksa farklı sonuçlar çıkar. Üçünün toplamı. Üçün toplamı ne yapar? Soner Hoca'nın uğurlu sayısı on üç K. on üçün katı olacak. on üçün katı o direkt on üç. Yapıştır. O zaman beşinci sorumuzda çözümü bu şekildedir diyebiliriz. Geldik altıncı sorumuza. Şimdi altıncı soruda bir kural tanımlamış. Bir sayıyı ya da bir kutunun içerisine bir sayı yazdığınız zaman ne yapıyorsunuz? bir eksi iki a formuna getiriyorsunuz. Yani ben önce ne yapıyorum? Bakın içeriye ne yazıyor? iki eksi a yazıyor. O zaman bir eksi iki tane iki eksi a diyeceğim.
Ne oldu orası? bir eksi dört artı iki a'dan iki a eksi üç oldu şu işlemimiz. Sonra biz buradan iki a eksi üçten iki a çıkartacağız. Sonra bunu kutu içine alacağız. iki a'lar birbirini götürecek. Ne olacak? Kutu içinde eksi üç olacak. Kutu içinde eksi üç ne demek? bir eksi iki tane eksi üç demek. O zaman ne geldi? altı artı birden yedi geldi diyebiliriz doğru cevabımız için. Bu da altın sorumuzun çözümüydü. Orada bir kutuyu tanımlamış. O tanıma uyacak şekilde işlem yaptım. Geldik yedi. A ve B tam sayı. Şimdi nasıl yapmış? A'nın altına sağ altına bir sayı yazmış. Sayı doğrusu üzerinde A sayısına B birim uzaklıktaki iki sayının arasındaki negatif tam sayıların sayısı olarak tanımlamış. Nasıl yani? Bak örnek de vermiş. beşi diyor ki dört birim uzaklıktaki iki sayı. beşe dört birim uzaklıktaki iki sayı dört birim sağa gidersek dokuz, dört birim sola gidersek bir. Bu ikisi arasında negatif sayı var mı? Yok. O yüzden sonuç kaç çıkar? sıfır çıkar. Tamam. Mesela üçe beş birim uzaklıkta deyince burası sekiz olur. beş buraya gelince eksi iki olur. Bununla bunun arasında şurada bir eksi bir var galiba. O kadar. Başka da eksi yok. O yüzden bir tane var. Hmm, tamam peki. Bu kurala göre bir A sayısı var. Şimdi A sayısına beş birim sağa gittim. A artı beş. beş birim sola geldim. A eksi beş yaptım. Şimdi benim aralığım burası. Doğru mu? Bu aralıkta şimdi bir kere baktığın zaman şimdi mesela burası bir olsa beş birim gittim altı. Şimdi iki, üç, dört, beş. Bu ikisinin arasında kaç tane kaldı? dört tane sayı var değil mi? A artı bir, A artı iki, A artı üç, A artı dört. Burada da A eksi bir, A eksi iki, A eksi üç, A eksi dört. Ve buradaki sayıların A eksi beş ile A artı beş arasında toplam yedi tane negatif sayı var. Küçükten başlasan negatifler bir, iki, üç, dört. Bu arkadaş da arada yalnız. beş, altı, yedi. Demek ki bu sıfır. Şurası sıfır artık. O zaman bu eksi bir, bu eksi iki, bu eksi üç. Demek ki A'sı kaçmış? Eksi üçmüş. Aynısını burada da yapalım. Şimdi B burada. Değil mi? B'den altı birim sağa gidiyorum. B artı altı. altı birim de sola gidiyorum. B eksi altı. Şimdi bunun ortasında bir, iki, üç, dört, beş tane var. Burada da bir, iki, üç, dört, beş tane var. Doğru mu? Aynen. Ve burada bir tane negatif var. Nerede o? Pardon, üç tane negatif varmış. Yanlış yere bakmışım. üç tane negatif var. Şu negatif, şu negatif, şu negatif, şu sıfır o zaman. Bu bir o zaman, bu iki o zaman. B buradan kaç geldi? iki geldi.
Bu iki. A'sı kaçtı? Eksi üç. Şimdi eksi üçten iki birim bu tarafa, iki birim bu tarafa gideceğim. iki birim bu tarafa gittim. Eksi bir. iki birim bu tarafa gittim. Eksi beş. O zaman burada bir tane sayı var. Burada bir tane sayı var. Bu ikisinin arasında kaç tane negatif var? üç tane negatif vardır diyebiliriz. Yani yedinci sorumuzda cevabı ne gelir arkadaşlar? Bursa gelir diyebiliriz. Anlaştık. Yani sakin sakin çözeceğiniz bir soru. Çok güzel bir soru bence. Ama sakin sakin çözeceğiniz bir soru. Şimdi geldik sekizinci sorumuza. sekizinci sorumuza bize diyor ki A B C sıfırdan farklı gerçel sayılar diyor. K sayısı bu, L sayısı bu. K ve L'nin işaretleri biliniyorsa bunların hangileri kesinlikle bulunabilir demiş. Biraz karışık. A küp B kare C. Şimdi B'nin işaretini bilmesek de olur. Burada da A'nın işaretini bilmesek de olur. Yani aslında A ve C'nin işareti, mesela buradaki birleyici A ve C, buradaki birleyici B ve C. Tamam, yani o detay çok var. He, K ve L'nin işaretleri biliniyor. Şu K ile L'yi çarpalım bakayım bir. Oradan gelir mi? K ile L'yi çarparsak ne yapar? A üzeri yedi yapar. B üzeri üç yapar. C üzeri altı yaptı. He, o zaman K ve L'nin işareti biliniyorsa bence buraya bakacağız. A, C'nin işaretinin önemi yok ki. K ve L'nin işaretini biliyorsam o zaman ben buranın işaretini biliyor olmam lazım. Değil mi? Yani burası eksi ise burası eksi gelecek. Artı ise artı gelecek. Peki buna göre demiş. Hangileri kesinlikle bulunabilir? Bak A bölü B'yi kesin bulabilirim. ikiyi kesin bulurum. iki demeyeni silelim bence. A çarpı C. Bilmem ki. Çok mualla var bunun. Yani bu bizim için yeterli bir kıstas. K ve L'nin işaretlerini biliyoruz ya. O zaman ben bu ikisi çarpıldığı zaman işaretlerini biliyorum. Artı mı eksi mi çıkacak. O zaman A çarpı B'nin de işaretlerini ne yapalım? Ya da A bölü B'nin de işaretlerini ne yapabilirim? Bulabilirim diyebilirim. Bence en temiz çözüm bu olur. Öbür türlü dallanıp budaklanır. Burada soruda kazanılma anlatmak istenen bu bence. Tamam arkadaşlar. Bu da sekizinci sorumuzun çözümüydü. Geldik dokuza. Yukarıdaki sayı doğrusunda A çarpı C, A eksi B ve A sayıları gösterilmiş. Buna göre aşağıdaki hangisi her zaman doğrudur denmiş. Şimdi A sayısı pozitif bir sayı. Tamam. A sayısı pozitif bir sayı, sıfır burada kaldı. A çarpı C negatif olduğuna göre C de o zaman eksi bir sayı. Şimdi A sayısı artı C sayısı eksi. Şimdi A eksi B neymiş arkadaşlar? Sıfırdan küçük. O zaman A da B'den küçük. O zaman B de pozitiftir. O zaman şöyledir. Yani aslında C küçük, sıfır küçük, A küçük B. Hatta kendi aralarında ben bunları sıraladım bile. Yani bırak işaretlerini sıralamaya bile girdik. Şimdi o zaman biz tek atalım mı ya? Bilmiyorum. Sallayayım mı?
Hadi Bursa'dan başlayalım. A ile C'nin toplamı A ek, artı C eksi toplayınca ne gelir bilmem. A artı yok, tabi B de artı, burası artı ama A artı C artı mı eksi mi bilmem. O yüzden ilk salladığımız tutmadı. O çarpımı bak. Denizli'ye gidelim. B ile C'nin toplamı he, zaten biri eksi biri artı. Buradan kısmet gelecek, ben sana söyleyeyim. Bunu geç. B ile C'nin çarpımı bu artı bu eksi çarpımları kesin negatif. Oo, bu yanlış. Buna yanlış diyebilirim. A ile B'nin toplamı, bakın A ile B'nin toplamı ikisi de pozitif. O zaman burası pozitiftir. Hadi burayı tutturduk. B ile de B'den C'yi çıkarmış. Yani büyükten küçüğü çıkarmış diyebilir miyiz? B C'den büyük değil mi? Evet. Büyükten küçük çıkarsa ne olur? Pozitif olur. Demek ki burası da pozitif. Artıyı artıya bölersek artı. Oo, tutturduk. Ne güzel tutturdum. Dördüncü şıkta. <laughs> Bu konuda hiç şansım yok ya. Yani bir, ben soruyu çözerim. Bir de dışına çöz, cevap, cevabı bulamam. Bir de öyle bir kötü huyum var. Şimdi geldik onuncu sorumuza ve dersimizin de son sorusuna. Şöyle bir cevabı da <laughs> görmüş olduk ama neyse. A B C'de sıfırdan farklı gerçel sayılar. Eksi A üzeri B K sayısı. Ha, bunun ne oldu? Tamam, okey. L sayısı da C üzeri D artı bir. Neye dikkat edeceğimizi anladın mı? K, şimdi iki tane ifade vermiş. K sayısının işareti B sayısının değerine bağlı değildir. Geldi. K sayısının işareti B sayısının değerine bağlı değildir. Yani burası bence pozitif olmalı ki. Pozitif bir sayının her kuvveti yine pozitiftir. Yani eksi A nedir arkadaşlar? Pozitif. O zaman A ne geldi buradan? Eksi geldi diyebiliriz. L sayısının işareti D sayısının değerine bağlı değildir. E yine o da aynısı aslında. Yani C o zaman pozitif gelmeli ki yukarıdaki ne olursa olsun, eksi de olsa artı da olsa kuvveti, değil mi? İfade yine ne gelsin, her türlü pozitif gelsin. Buna göre aşağıdaki hangisi her zaman doğrudur demiş. A negatif, C pozitif. Benim anladığım bu. D'yi bilmiyorum ama, değil mi? Bilmiyorum. A ve C. A ve C nerede var? C'de var. A eksi, eksi artı. He, şurası eksi yaptı. O zaman eksi eksiden de çıkarma işlemi yapıyoruz. Yine devam ediyoruz. Eksi geliyor. E, o zaman doğru cevabımız ne gelir? Ceyhan gelir. Yani eksi üç, eksi beş ne yapar? Eksi sekiz yapar. Yine aynı mantık, negatif geldi diyebiliriz. Anlaştık. Bu da test altının son sorusuydu. Bir sonraki testte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sıkı çalışın. Hoşça kalın.